Herkese merhabalar. 2006 model Astra aracımız G kasa. Hız sabitleme montajı yaptık. Şöyle üstten de kolu gösterelim. I, R ve O tuşu var. İptal tuşu. Kumanda kolumuz bu. Orijinal muadili yan sanayi. Şimdi yol testi yapacağız. Yola çıkıyoruz. 30 kilometremizi geçtikten sonra I tuşuna bastığım anda gazı sabitleyecektir. Yani hızı sabitleyecektir. Böyle 30 kilometreyi geçtim. Evet, U tuşuna bastım. Şu an gazım sabitlendi. Gösterebilirsiniz. Ben şu an gaz vermiyorum. Gaz pedalına dokunmuyorum. Hızını sabitlenmiş durumda. Göstergeyi gösterelim. Böyle görüldüğü gibi hatta tatlı bir yokuş çıkıyordu. I tuşuna basıp çekerek hızlandırabiliyoruz. Öyle gösterelim. Şu an ben basıp çektim. Şu an yine gaz pedalına dokunmadığımız görülebilir. Sistem stabil çalışıyor. O tuşu iptal tuşumuz. O tuşuna bastık. Devre dışı kaldı. Debriyaj ve frene basınca da devre dışı kalır. R tuşumuz var. R tuşuna bastığımız anda bastım. Eski hızına araç geri gelecektir. Şu an hızlanıyor. Ben gaz vermiyorum. En son 55-60 gibi bir sanırım civarda iptale basmıştık. Evet, şu an eski hızına geldi. Sabitledi. Pedalları gösterelim. Evet, hiçbir şekilde pedallara dokunmuyorum. Çalışması gayet stabil. Herhangi bir problem yok. Ercan Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
Baba.